18. sorumuz, yeryüzünde yaşayan her birey ulaşım, ısınma, elektrik tüketimi ya da satın aldığı ürünlerle atmosfere karbondioksit salınımına yol açar. Buna karbon ayak izi diyoruz. Bununla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi karbon ayak izini küçültmeye yönelik bir uygulama olamaz? Aşağıdan başlayalım bu sefer. Toplu taşıma araçlarını kullanmak. Bireysel olarak araba kullanacağımıza toplu taşıma araçlarını binmek karbon ayak izini küçülten bir olaydır. Buna evet diyoruz. Geri dönüşüm maddeler kullanmak yine karbon ayak izini küçülten bir olaydır. Tasarruflu ampuller kullanmak bu elektriği az harcamak demektir. Şu anda elektrik özellikle üretimi için doğalgaz kullanılıyor, su ısıtılıyor, bundan elektrik üretiliyor çoğunlukla. Bu da aynı şekilde tasarruflu ampul kullanmak, elektriği az kullanmak. Yani az karbon çıkmasını sağlamak demektir. Kaliteli yakıtlar kullanmak, kömür yerine doğalgaz kullanmak, bu da aynı şekilde bir karbon ayak izini küçültmeye yönelik bir harekettir. Ama et tüketimini arttırmak. Şimdi sığırları düşünelim. Buradaki canlının yetişmesi sırasında atmosfere çok miktarda karbondioksit verilir. Buradaki karbondioksit otomatik olarak karbon ayak izini ne yapacaktır? Büyütecektir. Biz de et tüketimini arttırarak arz talep meselesinden dolayı sığırların yetiştirilmesine destek vermiş olur. Çok fazla şekilde bu da problem olur. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır.